Evet değerli seyirciler, İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda iki sarı kırmızılı ekip Galatasaray'la Malatyaspor'un mücadelesinde ilk atak. Ev sahibi takım rakip sahada. Arif. Cüneyt. Arif'in pası hatalı. Oktay. Feridun. Ünal. Metin kovalıyor. Ünal son çizgiye gidiyor. Ve son müdahale Malatyalı futbolcudan out. Savaş. İki futbolcu arasından pas Uğur'a. Uğur sahanın kenarına doğru yaklaşıyor. Sıyrıldı rakibinden orta hazırlığında. Ünal'la mücadelesinde hakemin kararı köşe vuruşu. Görüntüde Uğur. Karşılaşmanın 5. dakikası, yanında Metin. Sol ayağı iyi olan bir futbolcu. Tekrar Uğur'a. Ceza sahasına doğru orta. Tanju'ya gelmiyor. Arka planda Cüneyt. Ortaya çeviriyor. Şimdi İlyas kaldırıyor topu. Kaleci Carlos tek yumruk. Şut pozisyonu. Rahat vuramıyor. Atak devam ediyor. Savaş arka tarafa doğru. Kaleci kalesinde. İkinci hamle. Şut pozisyonu ve top ağlarda gol Tanju. Tanju topu ağlara yolluyor. Karşılaşmanın 6. dakikasında Tanju'nun attığı golle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Feyzullah. Top kontrolü iyi olan bir oyuncu. Sağ tarafına Feridun'u aldı. Onun önüne doğru offside yok. Feridun orta ceza sahasına karşılayan futbolcu Semih. Şimdi Feyzullah. Birinci hareketi güzel. İkincisi de güzel. Ceza sahasında gol pozisyonu. Arkada boşluk Simovic.
Ya çok gerisi.
Simovic çıktı. Fazla yüksekten gitmeyen topu kontrolüne aldı. Metin'in sol kanatta çok iyi top kullanıyor Metin. İlyas'ın olduğu noktaya doğru kafayla karşılayan futbolcu Eren.
Mustafa ve Şehmus. Şehmus. Ünal. Ceyhun kaptırabilir. Kaptırıyor. 4 Galatasaraylı oyuncu var. Şut pozisyonunda Savaş yerden vuruyor. Direkten geri geldi. Savaş'ın vuruşu mükemmel. Ve faul Galatasaray'ın aleyhine. Şehmus'a yapılan hareket faul. Galatasaray takımında Tanju oyundan çıkıyor ve yerine Mirsat oyuna dahil oluyor. Baldırı hafif çeken Tanju oyundan çıktı. Mirsat oyunda karşılaşmanın 21. dakikası. Galatasaray Teknik Direktörü Mustafa Denizli çarşamba günü Viyana'da Rapid'le yapılacak karşılaşma öncesinde bu maçta Tanju'yu 90 dakika oyunda tutmanın bir risk olacağını düşündü ve onu çıkardı. Eren, kaleci Carlos. Mirsat'ı oyuna aldı Tanju'nun yerine 21. dakikada Galatasaray. İlyas. Cüneyt'in olduğu noktaya doğru Cüneyt. Sağ tarafa offside yok. Araya İlyas girecek. Mirsat gol pozisyonunda. Mirsat topa vuruyor ve ağlarda gol. Mirsat karşılaşmanın 45. dakikasında durumu 2-0 yapan gol atıyor. Pası güzel. Uğur tek başına dalıyor. Kaleci kalesini terk etti. Uğur. Uğur kaleci de geçti. Atak devam ediyor. Top ağlarda ve gol. Mirsat. Mirsat topu ağlara yollayan futbolcu ama Mirsat kadar Uğur'un da golde payı var. Hakem avantaja bıraktı. Ceza sahasının dışında düşürülmüştü Uğur. Eğer hakem orada bir düdük çalsa büyük bir avantaja mani olacaktı. Akçay oyunu oynattı ve Mirsat topu ağlara yolladı. Gayet başarılı Ünal. 3 oyuncusu var arka tarafta. Serginho kafa golü. Top direkten geri geliyor. Serginho kafasını vuruyor. Top direkten geliyor ve daha sonra falsolu dışarı çıkıyor.
Semih Prekazi. Çok güzel pas Prekazi'den. Metin sol tarafta demarke, ceza sahasına girdi yan taraftan. Ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve gol. İlyas topu ağlara yolluyor. Karşılaşmanın 67. dakikası, gol İlyas'tan. Galatasaray 4-0 önde. Eren, Mustafa ve Feyzullah. Feyzullah karşısında Semih. Oktay'ın gittiği noktaya defanstan dönüyor. Levent. Erol, arkada Serginho. Atak devam ediyor. Gol pozisyonu. Simovic çok başarılı. Feyzullah'ın önünde kapanıyor ve topu alıyor. Ünal. Serginho'ya güzel bir pas. Serginho ve hakemin kararı serbest vuruş. Serginho topu kurtardıktan sonra Simovic'in müdahalesine maruz kalıyor. Akçay'da 9 metre 15 santimi. Atış yapıldı ve yan ağlarda. Prekazi. Mirsat. Şehmus karşısında sol taraf bomboş, oraya doğru gönderdi topu Uğur. Buluştu topla ceza sahasına giriyor. Uğur arkadan gelen Prekazi şut ve kaleci Carlos topu içeriden çıkartamıyor. Gerçekten güzel gol Prekazi'den. Galatasaray 5-0 yapıyor Prekazi ile. Mükemmel bir vuruş. Ancak çelebiliyor kaleci. Carlos, ağlara giden top dönüyor ama ikinci vuruşunda Prekazi maçın 84. dakikasında durumu 5-0 yapıyor. Oyun devam ediyor. Serginho'nun arkasında kaldı top. Galatasaray savunmasında da hata üstüne hata. Ve önünden geçen topa dokunamıyor Oktay. Türkiye 1. Futbol Ligi'nin 3. haftasında Galatasaray'ın 5-0'lık üstünlüğü Malatya'da devam ederken bir gol şansı daha. Sağ tarafta bomboş İlyas şut pozisyonunda şut. Kaleci Carlos boş kale, kafa ve top ağlarda gol. Uğur durumu 6-0 yapıyor.
Konuk takım Galatasaray sahasında bu maçta 3-4 gol pozisyonu buldu. Onlardan biri Feyzullah. Offside bayrağı kalkıyor. Offside bayrağı kalkıyor. Bir antrenman maçı havasındaki karşılaşmada hakem Ahmet Akçay son düdüğünü çalıyor ve Galatasaray'ın Malatyaspor'u İstanbul Ali Sami Yen Stadında 6-0 yendiğini belirten düdükle skor ilan ediyor.